Bismillahirrahmanirrahim. A'raf suresini bitirdim. Şimdi A'raf suresi bitirdiğim için hemen sizlerle paylaşayım ki A'raf suresinden sizler de istifade edin, hemen ezberleyin diye. Şimdi A'raf suresi 3 bölüme ayrılır. Birinci bölüm 4 kısma ayrılır. İkinci bölüm 4 kısma ayrılır. Üçüncü bölüm 2 kısma ayrılır. Şimdi her bir kısmın da aynı şekilde 4 bölüme ayrıldığını göreceksiniz. Burada ezber yaparken örneğin A'raf suresi 1. bölüm 4 kısma ayrılır diye ezberlemeyin. A'raf suresi 3 bölüme ayrılır. 1. bölüm uyarı bölümüdür. Uyarı bölümü 4 kısma ayrılır diye ezberleyin. İkinci bölüm ahiret bölümüdür. O da 4 kısma ayrılır. Üçüncü bölüm peygamberler bölümüdür. Bu da 2 kısma ayrılır. Şimdi birinci bölümün yani uyarı bölümünün kısımlarını görelim. Birinci kısım uyarı kısmıdır. Birinci ayetle başlıyor, 10. ayetle bitiyor. İkinci kısım şeytandan bahseden kısım. <clears throat> Yaratılış ve Allah-u Teala'nın emri. Bu ayetlere baktığınız vakit ne demek istediğimi göreceksiniz. Üçüncü kısım Hz. Adem'in cennete girmesi. Dördüncü kısım Ey Adem oğulları. İkinci bölüme bakalım. Dört kısma ayrılıyordu o da. Birinci kısım cehennemden bahseder. İkinci kısım cennetten bahseder. Üçüncü kısım Araf kısmıdır. Dördüncü kısım Allah'tan bahseden kısım. Celle Celaluhu. Üçüncü bölüm iki kısma ayrılıyor demiştik. Birinci kısım dört parçaya bölünür, ayrılır. Hz. Nuh, Hz. Hud, Hz. Salih, Hz. Lut aleyhisselam ecmaîn. Bu birinci kısım. İkinci, yani üçüncü bölümün ikinci kısmı ise Şuayb aleyhisselam <clears throat> Birinci kısım Şuayb Aleyhisselam'dan bahseder. O ve onun kavmi yani. İkinci kısım Allahu Teala'nın açıklaması ya da azap kısmı. Yani Allahu Teala bir takım açıklamalarda bulunuyor onlarla ilgili. Üçüncü kısma geldik. Şimdi burası önemli. <clears throat> Burada en fazla değinilen meseledir Hz. Musa aleyhisselam kısmı. Şimdi bakın. Üçüncü kısım Hz. Musa aleyhisselam kısmı. Dördüncü kısım bu dördüncü kısım <clears throat> dördüncü kısma geldik. Dördüncü kısım o üç kısma ayrılıyor. Sadece bunu bilin. Dördüncü kısma daha isim vermiş değilim. Demek ki burada dört kısım var. Şuayb aleyhisselam bu birinci kısım. İkinci kısım Allahu Teala'nın açıklaması ya da azap kısmı diyelim buraya. Üçüncü kısım Hz. Musa aleyhisselam'dan bahseder. Bir de dördüncü kısım var. <clears throat> Dördüncü kısım ise üç parçaya ayrılıyor. Şimdi kümelere geldik. Birinci bölümden başlıyoruz. Birinci bölümün kısımlarının kümeleri altı kümesi var. Yani ezber yaparken burası çok önemli. Siz buna göre <clears throat> ezber yapacaksınız. Bu kümelere göre siz hatırlayacaksınız. Bir ayeti diğer ayete bağlama kodudur bunlar. Bu yüzden burası çok önemli. Diğer bölümler gibi burası da çok çok önemli. <clears throat> Birinci küme birinci ayet. İkinci ayet nedir? Hitap kümesi. Burada ikinci ve üçüncü ayetler var hitap kümesinde. Üçüncü küme nedir? Ölüm helak kümesi. Dördüncü küme sorgu cevap kümesi. Beşinci küme tartı kümesi. Altıncı küme hitap kümesi. Tabi bunlar <clears throat> en genel bilgilerdir. Daha sonra bunlarla ilgili epey teferruatlara değineceğim. Bunlar şimdi sadece böyle bilmeniz yeterlidir. İkinci kısmın kümeleri burada kodlamışım. Mesela birinci kümede 3 ayet var. İkinci kümede dördüncü ve beşinci ayetler mesela. Ama ikinci kısmın kümelerinden bahsediyorum ha. Buna göre demek ki ikinci kısmın kümelerinde kaç tane ayet var? 3, 6, 7, 8 ayet var. Birinci kümede 3 ayet var. İkinci kümede 2 ayet var. Üçüncü kümede 3 ayet var. Üçüncü kısmın kümeleri ise İki kümeye ayrılıyor. Birinci kümede 4 ayet var. İkinci kümede 3 ayet var. <clears throat> Dördüncü kısmın kümeleri. Burada ey Adem oğulları kümesi geliyor. Ve bununla birlikte birinci bölüm bitmiş olacak. Birinci küme ey Adem oğulları, ikinci küme ey Adem oğulları, üçüncü küme ey Adem oğulları. Birinci kümede <clears throat> 26. ayetten başlıyor. 30. ayet ile bitiyor. İkinci küme ey Adem oğulları, bu ise 31. ayetle başlıyor. 34. ayet ile bitiyor. Üçüncü küme ey Adem oğulları, burada da 35. ve 36. ayetler geliyor. İkinci bölümün kısımlarının kümeleri. Burada <clears throat> dört kısım var. Cehennem, cennet, araf, Allah'tan bahseder. Burası ahiret bölümüdür. İkinci bölümdür burası. Bunlar kısımlardır. Üçüncü bölümün <clears throat> tabii ki burada bakınız. Cehennem kısmında birinci ayet birinci küme demek. İkinci kümede iki tane ayet var. Üçüncü kümede iki tane ayet var. Cennet kısmında dört tane ayet var. İlk iki ayet bir küme, sonraki iki ayet bir kümedir. Araf kısmına geldiğimiz vakit iki kümesi var. Birinci kümede dört ayet var. İkinci kümede dört ayet var. Allah'tan bahseden kümede beş tane ayet var. Birinci kümede üç ayet var. İkinci kümede iki ayet var. Üçüncü bölümün kısımlarının kümeleri. Hz. Nuh aleyhisselam burada iki tane küme var. İlk kümede iki ayet var. İkinci kümede dört ayet var. Hz. Hud aleyhisselam kümesinde kısmında üç tane küme var. Birinci kümede iki ayet var. Üçüncü kümede, pardon, ikinci kümede üç ayet var. Üçüncü kümede üç ayet var. Hz. Salih aleyhisselam kısmındaki kümelere baktığımız vakit burada da üç küme görüyoruz. Birinci kümede iki ayet var. İkinci kümede üç ayet var. Üçüncü kümede iki ayet var. Hz. Lut aleyhisselam kısmına baktığımız vakit burada da beş tane ayet var. İki kümesi var. Birinci kümede iki ayet var. İkinci kümede üç ayet var. Üçüncü bölümün ikinci kısmının kümeleri. Hz. Şuayb aleyhisselam, bakınız görüyorsunuz. Burada da üç küme var. Allah'ın açıklaması ya da azap kısmı burası. Burada da üç küme var. Hz. Musa aleyhisselamın kısmına geldiğimiz vakit Hz. Musa aleyhisselam kısmında dört tane kısmı var. Bakınız Hz. Musa aleyhisselam kısmı dört parçaya ayrılıyor. Tebliğ kısmı, Firavun ailesi kısmı, kurtulan kavmin kısmı, Yahudilerden bahseden kısım, Hz. Musa aleyhisselam kısmı, İbn-i Bahura kısmına kadardır. Tabi bu ayrı bir bilgi. Şimdi kümeleri görelim. Birinci parçada beş küme var. Tebliğ kümesi, mele konuşmaları açıklayacağım zaten. Sihirbazların konuşması, savaş. Yani Hz. Musa aleyhisselam ile büyücülerin karşıya karşıya gelip savaş dediğim, yani <clears throat> onlar elindeki ipleri, değnekleri atıyor. Sonra Allah-u Teala Hz. Musa vahyediyor. Diyor ki elindekini sen de at ve orada <clears throat> savaş başlıyor. Hak ile batılın savaşı. Geriye kalanların aleyh ve lehleri hakkındaki kısım. Burası da gitti. İkinci parçanın kümelerine bakalım. Firavun ailesi dört kümesi var. Açıklama kümesi, inat bela kümesi, talep isyan kümesi, intikam sonuç kümesi. Üçüncü parçanın kümeleri. Çünkü Hz. Musa aleyhisselam kısmı dört parçaya ayrılıyordu demiştik. Şimdi üçüncü parçadayız. Üçüncü parçanın kümeleri nelermiş? Kurtulan kavmin dört tane kümesi var. Demek ki üçüncü parça neymiş? Kurtulan kavmin kısmı diye isimlendiriliyor. Buranın dört kümesi var. Put istemeleri, Hz. Musa Tur'a gitmesi aleyhisselam, kavminin put edinmeleri, 70 kişi tövbe. Dördüncü parça Yahudilerden bahseder. <clears throat> Dördüncü parça Yahudilerden bahseder. Bu bitti. <clears throat> Şimdi dördüncü parça ne demiştik? Hz. Musa aleyhisselam kısmı dört parçaya ayrılıyor. Şimdi dördüncü parçaya geldik. Dördüncü parçanın ismi neymiş? Yahudilerden bahseden kısımmış. Bu da <clears throat> beş tane kümesi var. Birinci kısım nimet nankörlükleri, ikinci kısım kariye halkı, üçüncü kısım ibret ders kısmı, dördüncü küme İbn-i Baura, beşinci küme sonuç ateş kümesi. Şimdi dördüncü kısma geldik. <clears throat> Ne demiştik? Üçüncü bölüm iki kısma ayrılıyordu. Birinci kısım dört parçaya, ikinci kısım da dört parçaya, dört kısma ayrılıyordu. Şimdi dördüncü kısma geldik. Dördüncü kısımda üç kümesi var. Birinci kısım Mekke ehlinden bahseden akıbet uyarı kısmıdır. İkinci kısım kümeleri nelermiş? Gayb kümesi, şirkleri kümesi, onlara cevap kümesi. Üçüncü parçasına baktığımız vakit küme vesvese, yani pardon, üçüncü kısma baktığımız vakit tabi burada 4, 5, 6 demişim ama <clears throat> bunları düzeltmeliyim. Bunları düzeltmeliyim. Şöyle demeliyim.
Bu iki, bu da üç. Üçüncü kısma baktığımız vakit birinci küme, yani üçüncü kısmın kümeleri nelermiş? Vesvese kümesi, Kur'an kümesi, tesbih kümesi. Bunları böyle genel hatlarıyla bilin. Çünkü siz ezber yaptığınız vakit, örneğin tanıdığınız sokaklardan bir defa siz o sokaklardan geçtiğiniz vakit o sokakları tanımış olursunuz. Ama hiç gezmediğiniz, gitmediğiniz sokakları ilk defada size yabancı gelir. Dolayısıyla içerisinde gezindiğiniz sokaklar size yabancı gelir mi? Sürekli geziniyorsanız size yabancı gelmez. Dolayısıyla bu bilgiler çok çok önemli. Bakacaksınız hangi mesela işte A'raf suresi 3 bölüme ayrılıyor. Birinci bölüm 4 kısma ayrılıyor. Şimdi birinci bölümü ezberleyeceksiniz. 4 kısmı varmış. Bu kısımlar nelermiş? Bunları tanıyacaksınız. Kısım kısım, parça parça ilerlediğiniz vakit artık o sureyi tanımış olursunuz. Tanıdığınız vakit artık nerede ne var bilirsiniz. Üzerinizden korkular gider. Ve istediğiniz bölüme odaklanıp o bölümü, o kısmı çok fazla bir şekilde çalışıp orayı ezberlemiş olursunuz. Birinci bölümün dört kısmını siz ezberlediğiniz vakit, ha, birinci bölüm gitti. İkinci bölümü de aynı şekilde ezberleyip üçüncü bölüme geçtiğiniz vakit, hepsini ezberlediğiniz vakit artık A'raf suresi üç parçaya bölünüyordu. Yani üç bölüme bölünüyordu. İşte birinci bölümde neler var, ne anlatılıyor? İkinci bölümde neler var, ne anlatılıyor? Üçüncü bölümde neler var, ne anlatılıyor? Yani bu mantıkla, bu metodla sizler hem Kur'an-ı Kerim'i tanımış oluyorsunuz. Ayet ayet nerede ne var bilmiş oluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i tanımış oluyorsunuz. Ayrıca ezberlemede kolaylık, bunlar kolaylık sağlıyor. Daha rahat ezberlersiniz, daha rahat hatırlarsınız. Bu yüzden bu metot gerçekten de çok çok önemlidir. Diğer metodları zaten anlatmıştım size. Klasik metotta kişi ezberlemeye başlıyor. Ayetin manasını bilse de bilmese de ezberleyip ilerlediği vakit karşısına bilmediği kelimeler çıkabilir. Tam teferruatlarını bilmediği ayetler olur. Dolayısıyla o ayeti ezberledikten sonra artık ikinci meselede, üçüncü meselede o kişi sadece hafızaya, ezbere odaklanır ve ayetin manalarını düşünmez bile. Dolayısıyla sadece ezbere odaklanır ki bu ezberden öteye geçmez. Ama bu metotta kişi ayet ayet, sure sure Kur'an-ı Kerim'i tanımaya başlıyor, tanıyor yani. Bu yüzden bunlar çok önemli.